Cihan Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii hani her taraf kirlendi. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani benim ta işte 83 yılından itibaren siyasete başladığım o günden itibaren ar vardı, edep vardı, kültür vardı, ne bileyim bir büyüğe küçüğe saygı, sevgi vardı. Bunların hepsini nasıl kaybettik böyle? Onu şaşkınlıkla izliyorum. Biz gençliği yıllarımız dahil olmak üzere doğru habere ulaşmak için ben hayatımda hiç kimse bugüne kadar yani Gençlik Kolu Başkanlığı, ilçe başkanlığı, il başkanlığı, aklınıza gelebilecek bütün kademelerde görev yapan belki Türk siyasetinde benim formatımda kimse yok. Hiç kimseye duygusunu incitecek, ailesine, çocuklarına hakaret edecek bir cümle ağzımızda çıkmamıştır. Ama çok, çok enteresan bir şey oldu. Yetişmiş, büyümüş olduğum bu okulda talihsizlikler yaşandı. Bizim dışımızda bir aile düşünün. Ailenin içerisinde zaman zaman kardeşler arasında sorunlar yaşanır. Ve bu sorun öyle bir duruma gelmiş ki derinleşmiş, uzun süre kimse de müdahale etmemiş. Belli bir noktaya gelmiş, belli bir noktadan sonra yani davayı açanlarla davalı olan kardeşler arasındaki sorun maalesef son noktaya gelmiş ve son noktada güvenilebilir, tarafsızlığına güvenilebilir hakim, bu hakimi de çok merak ediyorum kimse, tarafsız olacak diyor. Kime diyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegelerine söylüyor.
Evet.
Yani davayı açanlar.
Evet.
Ve günün sonunda arkadaşlarımız da bize öneriyorlar. Biz bu görevi yapalım derken, ya bu ocaktan büyümüş insanlar olarak bu sorunu çözelim derken hiç beklenmedik bir furyayla karşı karşıya kaldık. Allah Allah dedik ya ne yapıyoruz yani da kötü bir şey yok. Günün sonunda bu karar verilmiş. Bu kararı velev ki Gürsel Tekin arkadaşlarımız Zeki Erkan olarak biz kabul etmesek de hani bizim kabul etmediğimizde yargı bundan vazgeçecekse itiraz yok. Ama günün sonunda bu sorunu çözmek için bir ekibe, bir çağrı heyetine ihtiyaç var. Nedenini halen anlayabilmiş değiliz ama
Peki Özgür Özel sizi, lafınızı bölüyorum. Özgür Özel sizi hiç telefonla aradı mı? Sizle hiç görüştü mü?
ben aradım. Yani ilk günden itibaren sadece Sayın Özgür Özel'i değil, çokça parti yöneticisi arkadaşlarımızla görüştük. Dedim ki bakın 3 kişi biz varız. 2 arkadaşımız psikolojik baskıda çekildiler. Bu 2 kişiyle ilgili de genel merkez yöneticileri olarak siz hukuk bilgisi olan 2 arkadaşımızı yanımıza verin. Bu sorunu bir an önce çözelim. Nedir sorun? Şimdi bizi izleyen arkadaşlarımız, dostlarımız da bilsin.
Evet, merak ediyoruz tabii ki.
Sorunda fail olan, yani ismi geçen, doğrudur yanlıştır o benim işim değildir. Yani günün sonunda mahkeme ona bir karar verecek. 47 tane Cumhuriyet Halk Partisi üyesi ile ilgili olumsuzluklar var. Parti hepimizin üstünde olan bir mekanizmadır.
Tabii.
Yani 102 yıllık bir siyasi parti, tertemiz mazisi olan bu siyasi partinin bu 47 kişi arkadaşımızın üyeliklerini askıya alalım. Yarın sorunlar bitsin, arkadaşlar gelsin, başımızın tacı olsun. Bu partimizi adliye koridorlarında tartıştırmayalım.
Aklansın dönsün.
Hayır dediler, 47 kişiden vazgeçmeyiz. Sorun bu.